Fetret ehlinin, yani peygamber gelmemiş, bir kitap inmemiş, İslam'dan haberi olmayanların sorumluluğu var mıdır? Onlar da bizimle aynı cennete mi girecekler? İslam alimleri fetret ehlini üç kısımda inceler. 1. Allah'ın varlık ve birliğini kendi akıl ve zekası yardımıyla düşünüp bulan ve bilen kimseler. Kus bin Saide ya da Zeyd bin Amr gibi. 2. Tevhid inancını bozup değiştirerek putperestliği kabul eden ve kendilerine göre din uydurup insanları kendi çevresinde toplayanlar. Araplar arasında putperestliği çıkaran Amir bin Luhay gibi. 3. Kendilerine bir peygamber gelmediğinden ne mümin ne de müşrik herhangi bir müsbet veya batıl bir inanca sahip olmayıp bütün ömrünü akıl ve zihnini bu nevi meselelerle meşgul etmeyen kimseler. Bu üç sınıftan ikinciler putperest olduklarından zaten cehennemliklerdir. Üçüncü sınıfa girenler ise gerçek manada fetret ehli olanlardır. Bunlar cehennem ehli olmayacaklardır. Çünkü kendilerine hak ve hakikati tebliğ edecek bir peygamber gelmediği için, bir kitap gelmediği için haliyle de küfrü gerektirecek bir halleri olmadığından ehli necattırlar. Bu hususta zaten ehli sünnet ittifak etmişlerdir. Fetret ehlinin ibadet ve dini hükümlerle mükellef olmadığı ortadadır. Ama Allah'a iman etmekle mükellef olup olmadığı hakkında ehli sünnette görüş farklılıkları vardır. Bir görüşe göre bu insanlar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine verdiği aklı kullanıp Allah'ın varlığını idrak etmeliler. Bir görüşe göre ise fetret ehli Allah'a inanmakla mükellef değildir. Çünkü kendilerine bir peygamber gelmemiştir. Zaten Allah da bir peygamber göndermedikçe hiçbir kimseye azap etmiş değiliz diye buyuruyor. Dolayısıyla bunlar bir peygamber gelmediği için azaba müstahak değillerdir.